Düzce TV ekranlarında her hafta seyircisiyle buluşan Spor Sayfası programının konuğu Düzcespor Yönetim Kurulu üyesi Levent Ozan oldu. Düzcespor Kulübü'nün mevcut borcunun 5 milyon TL olduğunu açıklayan Levent Ozan, yeni dönem için oluşturulan mali plan çerçevesinde bir yandan önceki dönem borçlarını ödeyerek azaltmak, diğer yandan ise mevcut borçların düzenli bir şekilde ödenmesi için çaba gösterdiklerini belirtti. Düzcespor Yönetim Kurulu üyesi Levent Ozan, yeni dönemde Düzcespor'a katkı sağlamak amacıyla oluşturulan mali, sosyal ve idari yapılanma planlarını şu ifadelerle açıkladı.
3 ana başlık altında ben bunları kendi konularımızla ilgili topladım. Birincisi idari yapılanma dedik. İki, mali ve finans yapılanması. Üç, sosyal yapılanma şeklinde. İdari yapılanmada tabii Düzcespor'un daha önceki dönemleriyle ilgili de yapılanlar var, daha sonra eksik kalanlar var. Bunlarla ilgili ne yapılabilir? Hem tüzük hem işte şirketleşme, şirketleşme yapıldıktan sonra bunların ne gibi faydası olabilir? Neler yapılabilir? Bunların hepsinin çalışmalarına başlattık. Mali ve finans yapılanmasıyla ilgili de hem muhasebe altyapısı, hem mali tablolar, hem de şeffaflık adına bunların nasıl bir yapıda olması gerektiğiyle ilgili çalışmalarımızı yaptık. Bunlarla ilgili mali ve finansla ilgili aşağı yukarı %90 seviyesine geldik Hasan Bey. Belge düzeni, sosyal yapılanmayla ilgili de hem diğer yönetici arkadaşlarımızın yoğun bir şekilde çalışması var. İşte bunlar hem birlik beraberliğin nasıl yakalanacağı, sosyal ağların nasıl kullanılacağı, işte halkın bütünleşmesinin nasıl sağlanacağı ve Düzce halkının hakikaten tribünlere nasıl çekeceğimizle ilgili diğer yönetici arkadaşlarımız da çok yoğun bir şekilde çalışma içerisinde.
Geçtiğimiz aylarda Gökhan Kapoğlu yönetimine geçen Düzcespor'un mevcut borcunun 5 milyon TL olduğunu belirten Ozan konuşmasına şöyle devam etti.
Oluşturmak istiyoruz. Daha sonra da bütün Düzcelilerin gönlü ferah bir şekilde Düzcespor'un her şeyinin şeffaf, belge düzenine oturmuş, genel kurul üyelerinin hatta istediği zaman bizim dönemimizde inşallah bundan sonra da olacaktır.
İnşallah.
Rahatlıkla gelip hesaplarımıza bakabilirler. Bunu içtenlikle söylüyorum. Bundan sonra bu şekilde olacak. Genel kurul üyelerimiz talep etmeleri halinde istedikleri şekilde her zaman gelip kulübümüzde, muhasebe departmanımızda hesaplarımıza bakabilirler. Merak ettikleri bir konuda varsa bunu da sorabilirler.
Kapoğlu yönetimindeki Düzcespor'da futbolculara bugüne kadar 500 bin TL prim verildiğini açıklamasında yer veren Düzcespor Yönetim Kurulu üyesi Levent Ozan konuşmasına şöyle devam etti.
Tabii biz Yeni yönetim görevi geldiğinde işte 6 Kasım 2019 Genel Kurul tarihi itibariyle biz nasıl bir Düzcespor Kulübü'nü, nasıl bir mali yapısını aldık? Bunu da 3 ana başlık halinde söyleyeyim, daha anlaşılabilir olsun. Halkımız daha rahat anlayabilsin diye. Resmi kurumlara olan borçlarımız, futbolcu, teknik kadro ve personele olan borçlarımız ve ticari borçlarımız, yani tedarikçilerimiz ve muhtelif diğer borçlarımız şeklinde bölümlendirdik. Biz göreve geldiğimizde resmi kurumlara olan borcumuz 1.032.245,46 Türk lirası. Futbolcu, teknik kadro ve personele olan borçlarımız 2.986.638 Türk lirası. Ticari borçlar ve diğer muhtelif borçlar dediğimizde 912.988,78 TL. Yani toplam Hasan Bey 4.931.000 gibi bir, yani 5 milyon TL'ye yakın bir borçla kulübü devralmış bulunmaktayız.
Evet.
Şimdi tabii bu kulübü bu şekilde devraldığımızda biz daha önce programın başında da söylediğim gibi tabii ki daha önceki dönemlerden halen hem Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan gelen hem de diğer tedarikçilerden gelen bilmediğimiz sonradan ilave gelebilecek borçlar da var. Bunları da tespit etmeye çalışıyoruz. Bir kısmını tespit ettik. Yani hukukta olan, icrada olan çok eski futbolcularımız var mesela. Çok önceki yıllarda oynamışlar. 87 yılında oynamış, 90 yılında oynamış. Bunlar tutup dava etmişler kulübümüze. Tabii dava edince oradan gelen bunlara ilave 5 milyonun da üzerine çıkacak bir rakam karşımıza çıkıyor. Onlar da geldiğinde hakikaten 5 milyonun üstünde bir rakamla biz şu an Düzcespor Kulübü'nü devralmış bulunuyoruz.